Merhabalar, selamünaleyküm, hayırlı günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Allah iyilik, sağlık versin. Bugün Ayşe'yle video yapacağız. Ayşe'nin uykusu var, sersem, bugün hiç çalışmak istemiyor, hava sıcak diyor. Ben valla çalışsan yapacak bir şey yok. Şimdi genel olarak insanlara bakıyorum, problemler çocuğum, köpeğim, evde baktım köpeğim çok havlıyor. Ne yapabilirim? Ben de ne yapalım? Oturayım, ben insana anlatayım. Elimden geldikçe anlatmaya çalışayım. İnşallah uygulasınlar. Çünkü günde en az 100 kişi bana yazıyor. Abi havladığı için, insan rahatsız olduğu için ben barınağa vermek zorundayım. Bunu sırf o yüzden çekiyorum. Barınağa gitmesinler diye. Mesela geçen gün bir tane Konya'dan aradı bir hanımefendi. Dedi ki beni evimden çıkartıyorlar. Ben evden çıkaracağım. Bu çocuğu ne yapacağım? Çocuğumu barınağa vereceğim. Yoksa evden kovuluyorum. İnsan ister istemez üzülüyor tabii ki. Yani barınağa gitmesinler. Havlamak işte kolay. Yeter ki siz beni iyi anlayın. Anlamanızı istiyorum lütfen. Şimdi konuya nereden başlayalım biliyor musunuz? Hafiften. Şimdi çocuğu getirdik. Küçük ırk. Bebek aldık. Küçük kafese koyduk. Getirdiğimiz gibi koyduk çünkü o annesinin yanında. O annesinden su isterken de, süt isterken de herhangi bir istekte bulunduğu zaman yine havlayarak istiyor, konuşarak istiyor. Çocuk zaten mesela ilk başlarda biz koyuyoruz çitin içine, havlayınca aman havlamasın gidip alalım. Gidip alıyorsun, çocuk ne yapıyor? Kafa yazıyor bunu. Diyor ki ben ne zaman havlayınca anneme gelip beni arıyor ya da sahibim gelip beni arıyor buradan. Ondan sonra bir şey mi istiyor? Hemen havlıyor. Orada ne oluyor biliyor musunuz? Konuşmayı çözüyor. Diyor ben konuşunca her şey önüme geliyor. Bazı velilerimiz, bazı köpek sahipleri, bazı çocuk sahipleri ne yapıyor? En başta çocuğa havlamayı öğretiyor. Mamayı alıyor eline. Bekliyor, bekliyor. Çocuk havlayınca veriyor. Havlıyor, havlıyor, veriyor. Havlıyor, havlıyor, veriyor. Video çekiyor. Ben köpeğime diyor konuşmayı öğrettim. Konuş diyor, hav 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 al. Konuş, hav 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 al. Ondan sonra sıkıldı, video bitti. 2-3 gün yaptı, tamam artık bitti. Ne yapıyor? Diyor ki bu çok havlıyor. Sen alıştırdın ona. Konuşmayı öğrettin. Sen ondan sonra konuşmayı öğretiyorsun. Benim Dedim Allah'ım iki tane yeğenim olsun, erkek olsun. Bir kurban keseceğim. İki yeğenim oldu. Aslan gibi maşallah. Allah zeval vermesin. Bir kurbanı kestim. Ya dedim bunlar bana amca desin dedim. Dilesin bana ne dilerlerse. Biraz büyüdüler. Amca dediler. Şimdi diyorum bir sussunlar ama bir sussunlar da iki tane dana keseyim. Susmuyorlar amca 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 amca. Ne oldu? Biz zorluyorduk. Baba de, baba de, amca de, amca de, amca de. Çocuklar başladı konuşmaya. Şimdi de susmuyorlar. Bir tane Güneş var. O da kardeşimin kızı. O amca deyince ben kendimden geçiyorum. Eve gidiyorum mesela, arasında misafirliğe gidiyorum. Arkadaş bir saatten sonra diyorum la bir dur. La benim de kafam var, benim de kulağım var, bir dur. Güneş buradan beni izliyorsa. <laughs> Bana diyor ki yaramaz amca geldi. Şimdi konumuza geri dönelim. İnşallah kendimi ifade edebiliyorum. Beni iyi anlayın ama. Bu büyük problem çünkü. Ben her zaman Belçika kurdundan görüyorsunuz ama benim hayatım burası 15 dönüm ve burada 250 kapasiteli bir kafes sistemim ve her zaman da doluyuz, Allah'a çok şükür, şükürler olsun. Bütün ırkları eğitimi veriyoruz zaten. Ben sadece Porsche'la çıkıp video çekmeyi seviyorum. Yani Fiat, Peugeot onlar güzel arabalar, 10 numara arabalar ama ben Porsche'la çıkınca zevk alıyorum. O yüzden genelde Belçika kurtlarıyla çekiyorum. Benim kendime ait Belçika kurdum 45 tane zaten. Ateş var, Ayşe var. Yine konumuza gidelim. Ben çıkıyor mu konudan ya? Durun. Şimdi havlama kısmına geldik. Şimdi biz havlamayı dediğim gibi havlatıyoruz. Ondan sonra ya abi biz öyle bir şey yapmadık. Havlamayı yaptırmadık ama bu çocuk yine havlıyor. Sen kesin havladığı zaman aldın. Ha, bazı çocuklar doğuştan havlamayı seviyor. Kendine şey bulmuş. Hani bizde şey vardır ya, ağlıyor veriyoruz, ağlıyor veriyoruz. Öyle çocuklar oluyor ya, bunlar da havlayınca vereceğimizi sanıyor. Biz ne yapacağız? Net. Şimdi çocuğa önce hayır öğreteceğiz. Hayrın ne olduğunu. Hayrı nasıl öğretiriz abi? Bak konu konuyu açıyor, bana yine bilgiler kapıyorsunuz ha. Mamayı getirdin, hayır dedin, hayır dedin. Yüzünü çevirdi, hayır dedin. O halen geliyor. Hayır dedin, yüzüne vurdun. Hayır, hayır, hayır. Tuttun. Ağzını eğdi mi? Yok. Ağzını bak, elini hemen ağzını çeker. Bu çocuk hayırı öğrendi mi? Abi şimdi hayırla ne alakası var? Hayırla alakası var tabii ki. Annemiz bize nasıl yanlışta hayır dediği zaman biz onun yanlış olduğunu öğrendiysek önce hayır öğrenmemiz gerekiyor ve ondan sonra havladığı zaman hayır diyeceğiz. Kesinlikle hayır diyeceğiz. Şimdi Ayşe havlatmak var. Nasıl havlatacağız? Şimdi buyurun buradan ya. Ayşe'yi nasıl havlatacağız? Kimdir o? Kimdir o? Kimdir o? Hayır. Hayır. Hayır kızım. Havlama. Tamam. Pardon.
Şimdi kendimi ifade edebildim mi? Hayır dediğin zaman çocuk onun yanlış olduğunu biliyor ve vazgeçiyor. Ama bu bir süreç tabii ki. Onu da mı yapmıyor? Net olacaksın. Sert, biraz daha net. Yani bizim annemiz babamız bazı konularda böyle nettir ya. Yani bir çocuğa zarar verirsin, bir insanın parasını alırsın, bir insana zarar vermeye çalışırsın, bir arabaya çizersin, orada net olur. Kesinlikle hayır der. Sen de çocuğa o anda net olmak zorundasın. Bazı videolarda var, geliyorlar işte 3 dakika içinde hallettim, çıktım, artık havlamıyor. Yalan. O videonun diğer gün git yine havlıyordur annesinin babasının yanında. Eğitmen gitti mi şey gibi düşün yani. Amca gidiyor eve, yeğene diyor gel buraya 6 kere 6 onu yapma bunu yapma. Yeğen ne yapıyor? Onun yanında tabii ki kendi dizginliyor amcası çünkü yabancı sonuçta. Dışarıdan gelmiş. Ama çıktıktan sonra anne babasının yanında aynı tavrı sergiler. O videolara da aldanmayın. Öyle gitmişim, ben de gidiyorum. Ben de size video çekiyorum 10 dakika, 15 dakika. Ama emin ol bir saatten sonra yine aynı tavrı gösteriyor. Ev terbiyesini ancak evdekiler verir. Öğretmen size ev terbiyesi verdi mi? Tuvaletinizi yapacağınızı anlattı mı? Anlatmadı. Beyaz atlet de balkona çıkma dedi mi? Demedi. Kimdir o? Kimdir o? Kimdir o? Tamam, tamam. Hayır. Bitti. Bitti. Bunu öğretmeniz gerekiyor. Mesela sadece komut da vermeyeceğim. Şimdi izleyin bak. Tehlike var. Bak hepsi başladı. Hepsi başladı. Tehlike var. Kelime bile bak orada başladı. Canavarlar hepsi. Şimdi ben sesimi kestim. Sessiz, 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 sessiz. Onlarla iletişim kurun. Onlara ne anlatmak istediğinizi bilin. O da bilsin yanlış olduğunu. Evdeki sahip, ailesi, ev terbiyesi vermediği zaman eğitmen ona veremez. Dışarıdan bir insan gelip senin çocuğuna namus eğitimi veremez. Senin vermen lazım. Senin kültüründen öğrenmesi gerekiyor. Ben halen babamın yanında şortla oturamam. Kız kardeşimin yanında şortla oturamam. Bunu öğretmen bana anlatmadı. Ailem bana anlattı. Bildiği kadar. Sizde doğrudur, ailemde yanlıştır ama ben ailemden öğrendim. Çünkü ailemde işe yarıyor. Dışarıda bir işe yaramıyor. Ben ailede öğrenmem lazım. Havlamak evde yasak olması gerekiyor. Havlamaması gerekiyor. Bunu sizden öğrenir. Eğitmen tabii ki az olsa öğretir. Ama en başta havlama kısmı, tuvalet kısmı aile öğretir. Siz çocuğu alıyorsunuz, eğitime gönderirim, hallettiririm ya tuvaletini. Tamam da ben yaşım 38, halen yabancı bir yere gittiğim zaman tuvaleti soruyorum. Evde tuvalet yerini ben bilemem ki. Eğitmen bilemez ki. Eğitmen en fazla onun mantığını öğretir. Yani alfabeyi öğretir, okuma yazma yine sizdedir. Yani yine bir sahiptedir, yine bir ailesindedir. Küçük ırk çok kibar ve anlayışlı bir varlıktır. Yani Belçika kurdu akıllıdır, Border Collie zekidir. Yok be, ben bunu sokaktan aldım.
Yemin ederim 40 tane Belçika kurduna, 100 tane Border Collie'ye 1000 basar. Ateş de ben onunla K9 eğitim de yaparım, soytarılık eğitim de yaparım, şov eğitim de yaparım. Hepsini yapar. Sen tek iletişim kurmayı bil. İletişim kur, her şeyi bunda yaparsın. Korumayı da bunda yaparsın, şovu da bunda yaparsın, soytarılığı da onunla yaparsın. Önemli olan onunla doğru yaşantı, doğru öğretmek. Böyle baktığın zaman o sana böyle aşkla bakacak, seni sevecek. Hiçbir zaman dayak, bağırışma. Bütün eğitmenler konuşur da yani eğitmenler da vurmak yasaktır. Mesela bizim zaman öğretmenler işte çocuğu dövmesen falan filan tamam. Bazı yerde dayak da tamam. Dayak dedin ne yere yatıp taşla vuracak halin yok. Böyle yüzüne bir tane vurursun yapma, etme, kucu, kucu, hı, öyle seversin. Tabii ki ama bu konularda en başta dayaktan önce senin net olman lazım. Kararsız olmaman gerekiyor. Havladı mı? Hayır. Baktın en fazla olmuyor. Mesela diyorsun ki camdan havlıyor, gidiyor cama havlıyor. Ne yapacağım biliyor musun? Buraya bizim çamaşır ipleri vardı. Çamaşır ipleri. Onun gibi ince bir ip bıraktıracaksın. Gidecek cama, mesela evde oturuyorsun cama gidiyor. Camla havlamaya. İki sefer uyarı butonuna bastın mı araba direksiyonu gibi. Çektin mi hayır diyeceksin. Çocuk diyecek ha. O bilmez senin bağladığını. Unutacak o. Çektiğin zaman hayır dediğin zaman diyecek lan bu her yerde bana gücü yetiyor. O yüzden havlamamam lazım. Mesela şok tasma takıyorlar. Elektrik çarpıyor her havladığında. Oğlum alma o zaman köpek hayatına ha. Alma oğlum olma ha buradayım burada. Alma oğlum alma. Şok tasma takacaksan alma. Sana elektrik vereyim. Çünkü bu hayvan dışarıda köpek olarak yaşıyor. Sen hayatını alıyorsun onu insan yapmaya çalıştırıyorsun. O sana diyor mu gel benim gibi köpek ol sokaklarda gez, havla demiyor. Sen de ondan onu isteyemezsin. İnsan olmasını bekleyemezsin. Bazı çocuk vardır çok konuşur. Bazı çocuk vardır konuşmaz. Aa şu günde en fazla 20 kelime konuşur ya. 20, 10 cümle kurur, 20 kelime konuşur. Başka konuşmaz. Bu kadar. Ateş hepimize pandik atıyor. Konuşuyor da konuşuyor, konuşuyor da konuşuyor. Ona diyor nasılsın, ona diyor iyi misin? Orada o manita geldi diyor. O manita ne güzelmiş. Geçen bir tane Doberman geldi. Albino Doberman. Renkli gözdür bakarsınız. Şimdi buradan size şey yapamam da. Albino çok güzeldir. Buradan buraya geldi. O diyor Rus düşmüş buraya. Lan gel buraya dedim oğlum terbiyesiz olma. Bu çocuk da fazla konuşmaz. Latte çok konuşur. Latte gevezelik eder. Baba bu bunu yaptı, baba o bunu yaptı, baba bunu yaptı. Gama konuşmaz. Tina konuşmaz. Ama Latte işi gücü dedikodu. O bana yan baktı. Eleman su dökerken üstüme döktü. O böyle yaptı, şu şöyle yaptı. Latte sus, latte yeter diyorum. O yüzden yine başa sararım. Eğitim ailede biter. Havladığı zaman kesinlikle eğitime, eğitimci gelsin de yok onu sustursun da en fazla etkisi 3 gündür. Ondan sonra yine devam edecektir. Şimdi biz askere gittik. Ne yaptık? Gittik orada bize şey öğrettiler. Yatağı düzeltmeyi, işte yatağın üstüne para atıyordu. Para bile yere değmeyecek, düz duracak. Askerlik bitti. Mesela sakalımız kesiyorduk. Askerlik bitti. İlk bir hafta eve geldim var ya.
Tadına doyum olmaz. Yatağımı düzeltiyorum, öyle yapıyorum şu. Anam bana bakıyor, anam arasa şaşıyorum. Komutanım diyorum. Bir haftadan sonra ne oldu? Donumu kapıya asıyorum. Yatakta bez şey yok, örtü yok. Yastıklar orada. İple yatıyorum. Sakal bu kadar, buradan kesmiş, buradan bırakmışım. Ne oldu? Gevşedik. Disiplin gitti. İtaatte, korumada eğitime götürmek zorundasınız. İtaatı da verebilirsiniz ama baktığınız olmuyor. İtaat herkesin işi değil ama tuvalet konusu, havlama konusunu çözersiniz. Çokla barınaklar gitmesin. Havlamayı kesersiniz. Bir şey de olursa bana Instagram'dan yazın. Elimden geldikçe ya da buradan yazın. Elinizden geldikçe Instagram'dan yazın. Oradan daha çabuk hemen iletişim kurabiliyoruz. Oradan elimizden geldikçe faydalı olmaya çalışırız. Havlama konusunda önce hayır öğretiyorsunuz. Ondan sonra her havladığında net oluyorsunuz. Ve en başta başlıyorsunuz havlatmamaya. Havladığı zaman net. Havladığı zaman bir şey vermiyorsunuz. Havladığı zaman iletişim kurmuyorsunuz. Muhatap olmuyorsunuz. Sustu, size baktı, verdiniz. Çocuk orada anlıyor. Ha ben durup anneme bakınca, babama bakınca bana her şey veriliyor zaten. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Elinizden gelecek fazla insan sevmeyin. Kimdir o? Kimdir o? Kimdir o? Kim var orada? Kim var orada? Kim var orada Ayşe? Ne diyor? Ne diyor? Tamam. Yatışa devam. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Ayşe sizi çok seviyor. See you.